Gel diyemiyorum ama aldığım her nefes şahidim olsun, seni bekliyorum. Sakın benim seni özlediğim kadar özleme. Canın yanar, nefesin kesilir, dayanamazsın. Özlem insana acı verse de, yüreğine hançer misali derin yaralar açsa da, gözlerini uzaklara daldırsa da, özlenen çok sevdiğin olunca özlemek de güzel oluyor. Öyle özlersin ki gel diyemezsin, sadece beklersin. Gözlerimde tüten hasretimsin sen. Vuslat nedir bilmem ama hasret seninle benim aramdaki yoldur. Özlenen sen olunca özlemeyi bile sevdim. Özlediğim ölüler, gölgesini bile görmek istemediğim diriler var. Yüreğim özledi, kalbim özledi, ellerim özledi, gözlerim özledi ve tüm benliğim özledi seni sevgili. Yağmuru unutmuş toprağın bulutlara yalvarışı gibi sessizce ama yürekten özledim seni. Az önce bir mesajı 5 kere yazıp 10 defa sildim. Özledim diyecektim, göndermeyi beceremedim. Sahi sen tek seferde nasıl bitti diyebildin? Özlemek mi daha zor, beklemek mi bilmiyorum ama ikisi bir arada olunca insana nefes aldırmıyor. Dedi ki, dokunmadığını da özlüyormuş gönül. Dedim ki, özlüyorsan dokunmuşsun demektir. Ben en çok seni özleyince yoruluyorum. Ya içi sızlıyor kemiklerimin ya da gözleri doluyor cümlelerimin.
Özlüyorsun biliyorum. Özlemek elbette kavuşma ihtimali varsa güzel. Ancak ayrılıkları bile özel kılan tek şey, onun da bir yerlerde seni özlediğini hissedebilmek. Sadece özlersin ve özledikçe daha çok seversin. Özlemekten daha kötü bir şey varsa, o da gelmeyecek birini özlemektir.